Merhaba arkadaşlar. Üçgenler 7 videosuyla yine beraberiz. En son üçgende benzerlik sorularını çözüyorduk. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yukarıdaki verilere göre x kaç birim uzunluğundadır arkadaşlar? AE'yi 6 birim, EB'yi 3 birim, FC'yi x birim, EF'yi de 2 birim olarak bize vermiş. Şimdi arkadaşlar şurayı isterseniz hemen alfa diyelim. O zaman burası yani EBF üçgeninde burası da beta olacaktır arkadaşlar. Peki şu üçgene bakalım. ADB üçgenine bakalım. Bakın yine 90 derece var. Alfa şurası ne olacaktır? Beta olacaktır arkadaşlar. Peki şurası da 90 derece değil mi? Şu kısım da 90 derece arkadaşlar. Güzel yazamadım. Özür dilerim. Arkadaşlar yani AEC üçgeninde bakın 90 var. Beta var. Şurası da ne olacaktır? Yine alfa olacaktır arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şu iki üçgen yani EBF ile AEC üçgeni benzerdir. Alfa beta 90, alfa beta 90. Burada iki kenar uzunluğunu vermiş arkadaşlar. Şurada da iki kenar uzunluğum var. Karşılaştıralım bakalım. Yani benzerliği kullanalım. Peki arkadaşlar. Büyük üçgenden başlayalım. Yani AEC üçgeninden başlayalım isterseniz. Beta nereyi görüyor? X artı 2. Yazalım hemen x artı 2. Büyük üçgenden başlamıştım. Şimdi küçük üçgene geçiyorum. Beta'nın karşısında ne var arkadaşlar? Nereyi görüyor? EB yani 3 birimi görüyor. Eşit olacaktır. Şimdi arkadaşlar alfa nereyi görüyor büyük üçgende? 6'yı. Peki küçük üçgenimizde alfa nereyi görüyor? EF uzunluğunu yani 2. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 3 arkadaşlar. İsterseniz şuradan devam edelim. İse diyelim. 1 kere x artı 2 yine x artı 2 olacaktır. Eşittir. 3 kere 3 de 9 olacaktır. 2'yi bu tarafa alırsak x 7 olacaktır arkadaşlar. Cevabımız 7. Yukarıdaki bilgilere göre x kaç birimdir arkadaşlar? AE yani x kaç birimdir? DE'yi 4 birim, CB'yi 12 birim, AB'yi 9 birim olarak vermiş arkadaşlar. Peki bakın 12 var, 9 var. Size bir şey hatırlatıyor mu? Aynı zamanda dik üçgen. O zaman hatırlayalım hemen. 3, 4, 5'in özel hali var. 3 katı var değil mi arkadaşlar? 3'ün 3 katı 9.
3 katı 12, 3 katı 15. O zaman arkadaşlar şuradaki uzunluğum yani CA uzunluğum ne olacaktır? 15 birim olacaktır. Yazalım şuraya CA uzunluğu 15 birim olacaktır. Peki şuradaki CE uzunluğu ne olacaktır arkadaşlar acaba? Evet, dikkat ederseniz A'dan E'ye kadar x olduğuna göre ve tamamı 15 olduğuna göre bu parçayı bulmak istiyorsanız x'i çıkarmanız lazım. O zaman CE uzunluğum arkadaşlar ne olacaktır? Şuraya yazalım isterseniz. CE uzunluğumda 15 eksi x olacaktır. Peki açılarımızı bulmaya çalışalım. Çok küçük ama idare edeceğiz arkadaşlar. Şurası, şuraya yazayım istiyorsanız. Alfa. Şuraya da arkadaşlar beta dedim. Alfa, beta 90. O zaman şuraya ne kalacaktır arkadaşlar? Tamamı 90 olduğuna göre bakın şurası da ne olacaktır? Beta alfa olacaktır. O zaman şurası arkadaşlar yine beta olacaktır. Başlayalım arkadaşlar. Demek ki EDC üçgeni ile ABC üçgeni benzerdir. Şimdi 90 karşısında ne var arkadaşlar? Ya da şuradan küçükten başlayalım arkadaşlar. Bakın açıyla uzunluğu karıştırmayalım lütfen. Şuradaki açıyı alfa olarak göstermek istiyorum ben. Şimdi arkadaşlar buradaki alfa, şuradaki küçük üçgendeki alfa nereyi görüyor? CE uzunluğunu mu? CE uzunluğum ne? 15 eksi x. 15 eksi x. Peki arkadaşlar alfa 15 eksi x gördü. Peki burada alfa nereyi görüyor? Büyük üçgenimde alfa açım burası arkadaşlar. Nereyi görüyor? 9 bölü 9 dedik. Eşittir arkadaşlar. Bakalım beta nereyi görüyor? Bakın 4'ü görüyor arkadaşlar. Bu küçük üçgenden başlamıştım. 4'ü gördü. Peki büyük üçgenimde arkadaşlar beta nereyi görüyor? 12. O zaman buraya da 12 yazacağım arkadaşlar. Sadeleştirme yapmak daha mantıklı. 4'e böldük arkadaşlar 1. 4'e böldük 3. Şu ikisi arasında da sadeleştirme yapalım. 3'e böldük 1. 3'e böldük 3. Şimdi 1 kere 15 eksi x yine 15 eksi x yapacaktır. Peki 3 kere 1 arkadaşlar 3 olacaktır. 3'ü bu tarafa alalım. 15 eksi 3 eşittir x olacaktır. Yani 12 eşittir x. O zaman x uzunluğum arkadaşlar 12 birim olacaktır. ABCD dikdörtgen. Şurada arkadaşlar diklik vermiş.
EF uzunluğu BF uzunluğunun iki katı. O zaman ben BF'ye arkadaşlar K dersem, şuradaki BF uzunluğuna K dersem EF uzunluğum 2K olacaktır. O zaman EF uzunluğum arkadaşlar 2K olacaktır. Evet, EA'yı 2 birim, FC'yi de 3 birim olarak bize vermiş. İstenen arkadaşlar ABC dikdörtgeninin çevresi. Peki şurası 90 derece olacak mı arkadaşlar? Şurası da 90 derece olacaktır. Şuraya isterseniz hemen alfa diyelim. O zaman burası ne olacaktır arkadaşlar? Beta. Alfa artı beta 90 derece oldu. Burası tamamen 180 derece olacağına göre alfa 90, beta 90. Buranın olması lazım? Alfa olması lazım. O zaman alfa 90, buranın olması lazım beta arkadaşlar. Şimdi buraya isterseniz x diyelim arkadaşlar. Peki burada arkadaşlar iki kenar uzunluğu var. Burada da iki kenar uzunluğu var. Bağlantıyı buradan kurabiliriz. Şimdi arkadaşlar beta'nın karşısında ne var? X mi var? X bölü. Burada beta'nın karşısında ne var arkadaşlar? 3. Yani şu üçgen ile şu üçgeni kullanıyorum. Peki 90'ın karşısında ne var arkadaşlar? 2K. Diğerinde yani küçük üçgende 90 karşısında ne var arkadaşlar? K. Bakın K'lar ne olacaktır? Sadeleşecektir. 3 kere 2 x eşittir 6 bulunacaktır arkadaşlar. O zaman buraya 6 diyebiliriz. Şurası ne olacaktır arkadaşlar? 6 artı 2'den mesela burası 8 birim olacaktır. CB uzunluğu. Peki demek ki arkadaşlar şu üçgenin kenar uzunluğu bu üçgenin kenar uzunluğunun neyi oluyor arkadaşlar? 2 katı oluyor. Çünkü oranımız 1'e 2. Bakın arkadaşlar beta'nın karşısında 3 çıktı. Beta'nın karşısında 6 çıktı. 90 karşısı K, 90 karşısı 2K. O zaman dikkat edin. Burada alfanın karşısında ne var arkadaşlar? Bakın 8 var. O zaman burası ne olacaktır? Onun 2 katı. Demek ki DF de 16 çıkacaktır. DF'yi 16 bulduk. Şimdi çevreyi bulalım arkadaşlar. Dikdörtgen çevresini şu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. 2 çarpı kısa kenar çarpı uzun kenar. Benim kısa kenarım 8 artı uzun kenarım 19 oluyor arkadaşlar. 16 artı 3'ten 19. O da ne olacaktır? 2 çarpı 27 mi arkadaşlar? O da 54 birim olacaktır arkadaşlar.
Kenar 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 benzerlik teoremine geldik arkadaşlar. O zaman arkadaşlar dikkat edelim. Bakın burada bir benzerlik vermiş. AB ile DE arkadaşlar. Mesela DE uzunluğuna ben A desem burası ne olacak? Onun bir katı olacak arkadaşlar. BC ile EF. Siz buraya da B dersiniz arkadaşlar. Burası ne olacaktır? Onun bir katı olacaktır. Belki iki katı ya da üç katı. AC uzunluğu arkadaşlar. Buraya da isterseniz pardon AC ile DF. Buraya C derseniz arkadaşlar burası da K çarpı C olacaktır arkadaşlar. O zaman buradaki açılar da eş değil mi arkadaşlar? Mesela burası alfa ise burası da alfa. Şurası beta ise burası da beta olacaktır. Şurası teta ise arkadaşlar buradaki F de teta olacaktır arkadaşlar. Birbirlerine oranı burada arkadaşlar K'dır. Devam edelim. ABC ve ADE üçgen. ABC, ADE. Burada arkadaşlar DE uzunluğu BC'nin yarısı ya da DE'nin iki katı BC arkadaşlar. DE neresi? DE burası. Diyelim ki A dedik. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? DE'ye A dersek BC 2A olacaktır. Şuraya 2A diyelim. AD'ye B dersek arkadaşlar AD neresi? Burası. O zaman AB 2B olacaktır. Diyelim ki arkadaşlar şuraya da bakın C dedik. C dedik. Dikkat ederseniz AC uzunluğu AE'nin iki katı oldu. Yani büyük üçgende 2C, küçük üçgende arkadaşlar C. O zaman şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Küçük üçgen kenar uzunluğu büyük üçgen kenar uzunluğunun yarısı kadardır her bir kenarın. Ve ikisi birbirine benzerdir. Ama açılar arkadaşlar değişmiyordu. Her iki üçgende de açılar eştir. Örneğin burada 2C'nin karşısında ne var arkadaşlar? 80. O zaman burada da C'nin karşısında 80 olmalı. Küçük üçgende. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tabii ki burayı da bulabiliriz artık burası. Mesela arkadaşlar burada A'nın karşısında ne var? 60 mı? O zaman 2A'nın karşısında 60 olmalı. Bakın burası da 60. Mesela burası da otomatikmen 40 çıkıyor arkadaşlar. Bakın burası da otomatikmen arkadaşlar 40, yani 60, 80, 140, 40 ile toplayın 180. Diğer tarafı ne olacaktır? Yine 140, 180'den çıkaracağım için 140. Ya da 2 iç 1 dıştan 60 artı 80 140 direkt söyleyebiliriz. X kaçmış arkadaşlar? 140 dereceymiş. Not ya da uyarı arkadaşlar. İki tane benzer üçgenimiz varsa arkadaşlar, yani kenarları birbiriyle orantılı olacak. Buradaki benzerlik oranımız arkadaşlar yükseklik, açıortay ve kenar ortay için, hatta çevre için de geçerli arkadaşlar. Yani bir üçgen diğer üçgen kenar uzunlukları olarak yarısıysa yüksekliği de yarısıdır. Açıortay uzunluğu da yarısıdır. Kenar ortay uzunluğu da yarısıdır arkadaşlar. Çevreleri de yine yarısıdır. Yani benzerlik oranı diğerlerinde de üçgenin yardımcı elemanlarında ve çevresinde de geçerli arkadaşlar. Sadece alanda benzerlik oranı karesi olacaktır. Onu da ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Örneklerimize geçelim. ABC ile DF arkadaşlar benzer üçgenlerdir. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz üçgenlerimizin açıortayları verilmiş. AK ve DN. AC uzunluğum 12, DF uzunluğum 6, AK uzunluğum 10, DN uzunluğum da x olarak verilmiş. Buna göre x kaç birimdir? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar benzerlik, bakın kenar uzunluğu olarak yani bakacağım buradan. AC 12 mi? Yani baştaki harfle sondaki harf AC. O zaman DF'ye bakacağım. DF 6. Demek ki benzerlik oranı arkadaşlar yarısı. Yani küçük üçgen kenar uzunluğunun iki katı büyük üçgeni veriyor. Ya da büyüğün yarısı küçüğü veriyor arkadaşlar. O zaman aynı şey üçgenin yardımcı elemanları için de geçerli olacaktı. Az evvel notumuzda işledik. Yani buradaki açıortay uzunluğum da şuradaki açıortay uzunluğunun iki katı olacaktır. Demek ki onu ikiye bölersek arkadaşlar benim buradaki açıortay uzunluğum ne olacaktır arkadaşlar? 5 birim, yani yarısı olacaktır. 12'nin yarısı 6. O zaman onun da yarısı 5 olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ABC ve DEF birer üçgen. Şurada paralellik var. AB paralel DE arkadaşlar. AC paralel DF. DE'yi 5 birim, DF'yi 6 birim, EF'yi 7 birim ve AC'yi de bize 18 birim olarak vermiş. ABC üçgenimin çevresini de istemektedir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir benzerlik olup olmadığına bakalım. Açılar aracılığıyla inceleyelim. Siz buraya arkadaşlar alfa derseniz paralellikten dolayı arkadaşlar burası da aynı yönlü açı olacak. Yani alfa olacaktır. Peki siz buraya beta derseniz arkadaşlar Burası da ne olacaktır arkadaşlar? Beta olacaktır. Şuraya siz arkadaşlar teta derseniz otomatikmen burası da arkadaşlar teta olacaktır. O zaman alfa, beta, teta, alfa, beta, teta. Bunlar arkadaşlar benzerdir. Kenar uzunlukları da orantılı olacaktır. Peki bakalım arkadaşlar, burada alfa nereyi görüyor? 6'yı. Büyük üçgenimizde nereyi görüyor? 18'i. O zaman arkadaşlar küçük üçgenin kenar uzunluğu büyük üçgenin kenar uzunluğunun 3'te 1'i ya da büyüğü küçüğünün 3 katı kenar uzunluğuna sahip. Çevrede ne olacaktır arkadaşlar? Küçüğün çevresinin 3 katı olacaktır. İsterseniz kenarlardan tek tek gidelim. Alfanın karşısında ne dedik? 6. Burada 18, yani 3 kat var. Beta'nın karşısında 5. O zaman 3 katı şurası ne olacaktır bakın? 15 olacaktır. Şimdi arkadaşlar teta'nın karşısında 7 mi var? Evet. O zaman büyük teta'nın, yani büyük üçgende teta'nın karşısında ne olacak? 3 katı olan 21. Burası komple 21 olacaktır. 15. O zaman çevreyi hesaplayalım şimdi. Çevremiz ne olacaktır arkadaşlar? Çevre ABC ne olacaktır arkadaşlar? 15 artı 18 artı 21 olacaktır. Peki ne olacaktır? 6, 14, 40, 54 olacaktır değil mi arkadaşlar? O zaman büyük üçgenimizin çevresi 54. Şuradan da gidebilirdik arkadaşlar. Bakın 5, 6, 11, 7 daha 18. 18'in 3 katı yine 54'ü elde edecektir arkadaşlar. Çünkü benzerlik oranları aynı zamanda çevre içinde geçerlidir arkadaşlar. Benzerlik oranımız 1'e 3'tü. Yani bunun çevre uzunluğunun 3 katı büyük üçgenimin çevre uzunluğu olacaktır. Cevabımız 54. ABC ve DEF üçgen arkadaşlar. Burayı 4 birim vermiş. Şurayı 6 birim. Bu da 6, 8, 9 ve 12 birim olarak uzunluklar verilmiş. Arkadaşlar çevrelerinin oranlarını istemiş. Peki buradaki çevrelerin oranı aynı zamanda arkadaşlar benzerlik oranıyla aynı mı? İnceleyelim isterseniz. Bakın 4, 3 katı 12, 6'nın 3 katı yok. 4'ün 1,5 katı diyelim 6, 6'nın 1,5 katı Evet 9 bakın değil mi? Yarısını kendisine ekliyoruz yani. Yarısını kendisine ekliyoruz. Yarısını yani 4'ü kendisine eklerseniz 12. O zaman arkadaşlar 1,5 kat değil mi? Yani bu 4'ün 1,5 katı 6. 6'nın 1,5 katı 9. 8'in 1,5 katı 12. Tabii ki hangisini hangisini böleceğiz? Bunu buna böleceğiz arkadaşlar değil mi? Çevre ABC. Benim benzerlik oranı nedir burada arkadaşlar? Benzerlik oranım K diyelim. Bu üçgenden başlayacağım için çevre ABC ne olacaktır arkadaşlar? Bir kenara almanız yeterlidir. Örneğin A 4 bölü burada da 6 geldi. Kaç olacak? 2 bölü 3 olacaktır arkadaşlar. İsterseniz gerçekten çevrelerini de yazabilirsiniz. Çevresini toplayalım arkadaşlar. Çevresi neymiş bunun? 18. Bölü bunun çevresinde arkadaşlar ne olacaktır? 18, 27 mi? Bu da 27 olacaktır. Bakalım benzerlik oranıyla aynı mı? 9'a böldük arkadaşlar. 2. 9'a böldük 3. Bakın yine aynı çıkıyor arkadaşlar. Cevabım 2 bölü 3 olacaktır. Evet arkadaşlar, F47'ye geldik. Temel orantı teoremiyle başlıyoruz. Bizim benzerlikte en önemli teoremimiz arkadaşlar temel orantı teoremi. Bunu çok iyi bilmek zorundayız. Hafızamıza kazımamız gerekiyor. Bir üçgenin bir kenarına paralel olan şuradaki tabana paralel bir kesen var arkadaşlar. Buradaki kesen kestiği kenarları orantılı parçalara ayırıyor. Doğru mudur? Bakalım arkadaşlar. Şimdi şurayı siz alfa derseniz buraya da alfa demez misiniz? Paralel olduğundan dolayı aynı yönlü açı. Peki siz buraya beta derseniz buraya da beta demez misiniz? Yine paralellik ve aynı yönlü açı. O zaman arkadaşlar şurasına da teta diyelim. Dikkat ederseniz arkadaşlar ADE ile ABC üçgenleri benzer oldu arkadaşlar. Bakın burada beta nereyi görüyor? AD'yi. Peki büyük üçgende beta nereyi görüyor? AB'yi. AD bölü pardon arkadaşlar. Beta nereyi görüyor? AD'yi. Peki burada beta nereyi görüyor? AB'yi. Burada arkadaşlar temel orantı teoreminde bunu şöyle yapmış. Tabii ki bunun genel hali de var. Yani şuraya diyelim ki biz x dedik arkadaşlar. Şu uzunluğa da y dedik. Şuraya da z dedik. Şuraya da t dedik diyelim arkadaşlar. Şu bağıntılar ortaya çıkar arkadaşlar. Evet, şunların hepsi olacaktır temel orantı teoreminde. Bakın x bölü x artı y.
Eşit olacaktır arkadaşlar. Z bölü Z artı T. Yani hepsi Z bölü Z artı T. Çünkü alfa Z'yi görüyor, alfa Z artı T'yi görüyor. Bir de arkadaşlar şuradaki M ne diyelim arkadaşlar? Şuna M diyelim. Şu BC uzunluğuna da N diyelim arkadaşlar. Bu sefer M bölü N arkadaşlar. Şunlar da geçerli arkadaşlar. X'in Y'ye oranı, Z'nin T'ye oranı. Evet, bunlar da var arkadaşlar. Şuradaki doğru şunların hepsini arkadaşlar benzerlikten çıkarmış oluyor arkadaşlar. Burada anlatılmak istenen nedir? AD bölü DB, AD bölü DB yani X bölü Y, AE bölü EC'dir. AE bölü EC yani Z bölü T. Şunu da unutmayacağız arkadaşlar. Unutmayalım. X bölü X artı Y, Z bölü Z artı T, M bölü N. Bunu da unutmayalım. Örneklerimize geçelim. İlk örneğimize bakalım. ABC üçgen D paralel BC. Bu çok önemli arkadaşlar. DE paralel BC. Eğer bu paralellik olmasa temel orantı teoremi ortaya çıkmaz arkadaşlar. Peki x birim, 8 birim, 9 birim ve EC'yi 12 birim olarak vermiş. Bizden x'i istiyor. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Hemen şöyle yapabilirsiniz. X bölü 9, 8 bölü 12'ye eşit. X bölü 9, 8 bölü 12'ye eşittir arkadaşlar. Evet, ne yapabiliriz başka? Sadeleştirmelerimizi yapalım arkadaşlar isterseniz. 8'e böldüm. Pardon arkadaşlar. 4'e böldüm. 2. 4'e böldüm. 3 olsun. 3x içler dışlar çarpımı yapalım. Eşittir 18. 3'e böldüğüm takdirde x 6 çıkacaktır arkadaşlar. İsterseniz şu şekilde çözebilirsiniz. X bölü x artı 8 9 bölü 21'e eşittir. Buradan da yine çıkar ama böyle daha basit arkadaşlar şu an. Cevabımız 6 olacaktır. Yukarıdaki verilere göre AE bölü EC, isterseniz şuraya x diyelim. EC'ye de y diyelim. AE bölü yani x bölü EC yani y nedir arkadaşlar? Şimdi neydi arkadaşlar? Şöyle yapabiliyorduk değil mi? 6 bölü 9. Çünkü x'in karşısında 6, y'nin karşısında 9 var burada. Evet. X bölü y eşittir 6 bölü 9.
6 bölü 9 arkadaşlar. Sadeleştirirsek 3'e böldük 2, 3'e böldük 3 olacaktır. Cevabımız 2 bölü 3 olacaktır. ABC, ABC ve ADB, ADB birer üçgen. Şurada arkadaşlar DA ile EF, şu DA ile EF paralel. FK ile BC, FK ile BC de arkadaşlar paralelmiş. Burayı 4 birim, şurayı 6 birim, burayı da 6 birim olarak vermiş. Buna göre x kaç birimdir arkadaşlar? Şimdi şuradaki ABD üçgenine bakalım arkadaşlar. Bunlar DE ile AF, EB ile FB orantılı olacak değil mi arkadaşlar? İsterseniz direkt şöyle diyelim. DE 4 ise AF'ye 4K diyelim. EB 6 ise FB'ye de 6K diyelim. Şimdi ben ABC üçgenine geçiş yapıyorum arkadaşlar. ABC üçgeninden inceleyelim. Şöyle yapalım isterseniz. X'in 6'ya bölümü, 6'nın x'e bölümü de diyebilirim ama x'i üste almak istiyorum. X'in 6'ya bölümü alttan başlamıştım o zaman. 6K'nın 4K'ya bölümüne eşit olacak. 6K'nın 4K'ya bölümüne eşit olacak. Buradaki K'lar sadeleşecek arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapalım. 4x eşittir 36'ya. Her tarafı 4'e bölsek x 9 birim çıkacaktır arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre EC yani x kaç birimdir? AF'yi 16, FE'yi 8 olarak bize vermiş arkadaşlar. DE paralel BC, DE bakın burası paralel BC. DF paralel BE, DF burası arkadaşlar. Paralel BE. Yani şurası şuraya paralel arkadaşlar. Karıştırmayalım lütfen. Burası da buraya paralelmiş. Peki buna göre x nedir arkadaşlar? Şimdi ABE üçgenine bakalım. ABE üçgeni arkadaşlar. Şurada paralellik varsa arkadaşlar burası 8 ise buraya 8K diyebilirim. İsterseniz K da diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burası onun iki katı. 8K yerine K kullanalım bu sefer. Demek ki DB uzunluğunda ben K diyebilirim. O zaman arkadaşlar burası da 16 olduğuna göre bakın iki katı değil mi? Orantılı olduğuna göre AD'ye de ben 2K diyebilirim. O zaman DB uzunluğum 8'den dolayı K, AD uzunluğum 2 katı olan 16. O yüzden burası da 2K olacaktır. Şimdi arkadaşlar ABE üçgenine değil de ABC üçgenine bakalım. Burada da bir paralellik var mı bakın.
Evet. O zaman şu uzunluk ile bakın arkadaşlar, şu uzunluk ile A'dan E'ye kadar şu uzunluğun karşılaştırılması var. E'den C'ye kadar. Dikkat ederseniz buradaki AE nereyi görüyor? AD'yi. EC de arkadaşlar DB'yi. Ya da şu şekilde de oranlama yapabiliriz. X'in, değil mi arkadaşlar? Bakın X'in daha basit hatta. Buraya oranı ne olacak hepsi? 24 mü? 16 ile 8'in toplamı. 24'e oranı eşittir. Buradan başlamıştım. K'nın 2K'ya oranına. K'nın 2K'ya oranına eşit olacaktır. O zaman K'ları sadeleştirelim. 1 kaldı. Burada da 1 kaldı. 2 kere 1 2. Bir de x'e çarpıyorum 2x. Eşittir kaç? 24 mi arkadaşlar? 2'ye böldük. X eşittir 12 birim olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Thales teoremine geldik. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bunu da 8. üçgenler videosuna saklayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.